İyi değilim abla. Öfkem her şeyi yerle bir etti. Gözüm hiçbir şey görmedi. Sen söylemeseydin Yağmur'u evinden koparacaktım. Hiçbir şey düşünemiyorum şu an.
Zor günlerdi. Sağlıklı düşünemiyordun. Bebeğini kaybetmek kolay mı bir anne için? Kimsenin sana kızmaya hakkı yok.
Harun çok kızgın bana.
Bak Harun'u ikna et. Yağmur'u da alın gidin buralardan. Geride kalanları merak edip hayatını zehir etme. Ben varım yanlarında. Anneme de babama da bakarım. Önce kendi mutluluğunu kurtar.
Çok zor abla.
Ya etrafımızda bu kadar düşman varken daha zor değil mi? Ya sen ne yap et, Harun'u ikna et. Hayat sizin hayatınız. Gidin sorunlardan uzaklaşın.